Merhaba arkadaşlar. Kenan tercih sırasına bakılmadan, tercih sırasına bakılmadan önemli, demek ki burada permütasyon yok. Yani yer değişikliği önemli değil bizim için. Tercih sırasına bakılmadan her 3 üniversiteden en az bir tercih yapacak. Toplamda 4 tercih yapmış olacak. Her birinden bir tane lazım. Yani bir tane A, bir tane B, bir tane C. 4'e tamamlamak için bir tanesini yine kullanacağız. Bu ne olabilir? 2 tanesi A olabilirdi ya da 2 tanesi B olabilirdi. 2 tanesi C olabilirdi. 3 tane durumumuz var. Seçimlerimizi şöyle yaparız. 2 tane A seçmemiz gerekiyor. 4 tane A var. 4'ün ikilisi, yani 4'ün ikili kombinasyonu. B'den bir tane seçeceğiz. 2'nin birli kombinasyonu. C'den bir tane seçeceğiz. 3'ün birli kombinasyonu. 6 çarpı 2 12. 3 ile çarparsam 36. Bir tane A seçeceğiz. 4'ün birli kombinasyonu. 2 tane B yani 2'nin ikilisi. Bir tane C seçeceğiz. 3'ün birlisi. 3 çarpı 4. Buradan 12 durum var. Bir tane A, 4'ün birlisi, bir tane B, 2'nin birlisi, 2 tane C yani 3'ün ikilisi. 3'ün ikilisi 3, 3 çarpı 2 6, 6 çarpı 4 24. Hepsini toplarsak 72, yani cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.